Desol, mesele TP ol.
Bana TP ol şimdi.
Bana ol TP içeri vur direkt.
Oo mesele TP ol.
Novat, Novat, Tona Novat direkt. Ol TP vur direkt Novat. Novat at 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 at. Devam et. At devam et kanka. 45'ine kadar boşalt. CZ çıkışına koş. Aldım topu kanka. CZ çıkışına koş. Koş dete koş dete durma. Ölsün açar. Tamam çok güzel. Sağlı sağlı gel bana SV at.
Toğunu vurmaya.
Koş doğru.
Çok güzel.
Tamam koş koş.
Toğunu vurmaya çabuk çabuk çabuk. Lauren de gel.
Koş seri koş seri koş seri koş.
Lauren de gel. Çiftle.
Çiftle çift atmış hazır.
Çiftle anasını sik.
At. Çift at. Çiş atmış az. Klip alırsınız dostlar burayı. Tek aldım ben Lauren'e. Çift atmış. Çift atmış.
Uzağa uzağa merdivene doğru vur.
Uzat uzat uzat.
Merdivene doğru vur.
45'ine kadar vur. 45'ine kadar vur. Çıkmasın.
Merdivene doğru vur.
Sürekli vur.
Bak Toro merdiveni temizle. Toro merdiveni temizle.
Merdiveni temizle. Git git. Arka Blasikowski'nin kafaya bak. Tor attım git. Kankalar klip alırsınız.
Git oraya yere vur.
Yürü. Yürü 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 yürü.
Lauren çekmediniz.
Çek herkesi çek. Herkesi çek. Koşun var yollar. Çiftle çift atmış hazır. Toğuna doğru sağla hazır. Vur. Tor attım git yere vursana toğuna.
80 körü dur atla kanka.
80 körünü dur atla. Git yere vur kanka kaldır. İleri doğru CZ çıkışına koş. İçini temizle CZ çıkışına koş. Sağına soluna bakmadan. Sapattım içine tek aldım bak. Öne TP atabilirsin. Durma. Nairo'ya TP ol. Bike show oynat toplonka. Bike show oynat. Arkana döneceğiz şimdi. CZ çıkışına koş.
DB'li.
Nairo'ya tek olur olur olur. Olur.
Ulan bir vurursam var ya.
Olur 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 olur. Çok güzel çok güzel. Devam et. Devam et. Bak NP'ler geliyor.
Kırdı beni, kırdı beni.
Devam et.
Yok. Tut beni, tut.
Devam et devam et. Z beni çek beni çek.
Anladım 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 ben.
Tamam çok güzel. Devam et ileri. CZ çıkışına koş. CZ çıkışına koş. Toplanka basacağım ben de. İleri yürü ileri doğru yürü.
Kanka,
CZ çıkışına koş.
İlerliyorum bak, bana tekrar TP ol.
Tek alacağım.
Ol bana TP ol.
TP ol. Blink atacağım bak şeye doğru yürü. Beni yanına çeksene direkt kanka. Beni yanına çek.
Aldım seni, devam et. Vur ileriye vur vur.
Tamam vur direkt vur vur. Tor da attım. Sağlı vur. Vur bankaya doğru vur. Bankaya doğru vur. Oğlum deli vurduk tavuğuna.
kanka beni de Beto aldım kanka.
Tek aldım.
Çekersiniz beni, çek beni.
Aldım kanka, olduğun gibi alacağım.
Oh NP. Kanka 1920 attım mı? Fikse durma.
Buradan saymayacak herhalde görev bak.
Sayıyor. Bahçedeyken sayıyor oğlum, aman bahçede karus bahçede. Dikkat et.
Bahçenin tam sonunda bir yerdeyiz ama inşallah sayar.
Tamam gel gel önüme gel önüme.
Nereye bak?
Inostes üstü full galiba. Gel bakayım. Gel NPC'ye koş, NPC'ye koş, NPC'ye koş. NPC'nin üstünü gördün.
Konuştum.
Koş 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 koş. Şu birliğinin oraya doğru koş. Hazır.
Bastım ben.
Çek kanka bize. Hani hop sayıyor. Maşallah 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 maşallah.